Evet, şimdi deniyoruz. Hazır mısın? <laughs> Elimiz dondu. <laughs>
Tamam, hazırım.
Hazırım. Başlayalım.
Bir şey diyeceğim, bu çok güzel.
Bu çok güzel. Onda limon da var. Ondan bir kere ben ısırayım. Ben ısırayım. Sen çok yeme. Sen çok yeme, hasta olursun. Sen meyvesini ısır. Hmm. Bu sırf böyle kivili limonlu acayip bir şey olmuş.
Oo.
Oh. Hmm. Neyse kivisini yiyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün yine ne videosu yapıyoruz? Asmir videosu yapıyoruz.
Asmir.
<laughs> Ne kız onun gerçi?
<laughs> Asmir.
Asmir.
Asmir. Ben de bilmiyorum ki doğrusu.
Asmır.
Asmir, Asmir.
İşte ondan yapıyoruz. Zaten yazıyor, görürsünüz. <laughs> Ee, geçen yaptığımız çok beğenilmişti ama birkaç eleştiri vardı. Ben onu çok dikkate aldım. Eleştiride diyordu ki içine malzemeyi ne kadar az koydunuz. Biz denemek için yaptık. Ziyan olmasın diye. Şimdi bol keseden koyuyoruz.
Bonibon da koyacağız bu sefer.
Hadi. Hadi bakalım, bizden bol koyan var mı? Buz azıcık gözükecek içinde. Şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi malzemelerimizi gösteriyorum. Bir adet Friko, Friko, Sprite, gazoz, neyse işte ondan aldık. Ve Masal burada tıkanıyor. Kız yine malzemelerimiz az kalacak. Bu sefer diyecekler ki yine az koydular bunlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bonibon üç kase yapacağız. üç kase. Sonra mandalin, kivi. Kiviyi de fazla almışım gerçekten. Bu kadar kiviyi ne yapacağız bilmiyorum. Evet, şimdi başlıyoruz. Önce ne yapıyorduk? Malzemelerimizi mi diziyoruz?
Önce bir malzemelerimizi keselim edelim.
Evet, keselim. Sen bir mandalini soy bakayım.
Tamam.
Soy. Böyle bol bol koyalım. Gel gel burada soy, sonra atarız. Sonra kivi ayrı. Kivi buna yapalım. Mandalin buna. Bunu da böyle şekerli ortaya karışık bir şey yapalım. Böyle üzüm müzüm koyarız. Hadi bakayım. Hadi bakayım kimin malzemesi azmış. Göreceğiz bakalım. <laughs> Malzemeden buzlar donacak donacak. Ama ama Masal sen yiyemezsin. Tabii bir kere tattırırız. Sonra hasta oluyorsun. Sonra ben çekiyorum bir hafta. Gördüğünüz hasta olduğu videoyu, böyle havalar, boğaz acısı. O yüzden Masal'a çok az tattıracağım bu sefer.
Artık hap içebiliyorum bu arada.
Evet, bu arada hapla ilgili de yazmışsınız ya. Öyle yapmayın, ufalamayın diye. Vallahi siz çok haklısınız. Öyle yapmadık. Ben sizi dinledim, araştırdım. Gerçekten böyle hap ufalayarak içmek zararlıymış. O yüzden ben de ikiye kırdım verdim. Zaten reçetede ikiye kırabilirsiniz yazıyordu.
Ama artık kırmıyorum bile yani.
Evet, artık kırmıyor. Gittik aşama aşama toz halinden iki kırmaya, iki kırmadan da tek yutmaya kadar gittik. Helal olsun be Masal.
Ay minnacık.
Hadi biz şimdi bunları bir halledelim.
Anne.
Ben de soyayım ki hemencik böyle bir buzluğa atalım, sonra da devamı gelsin.
İyi de anne bir şey diyeceğim. Bence Ben iki tane söyleyeyim, bence bu kadar yeter. Cidden buzu nasıl koyacağız?
Oo, bayağı olmuş. Ben görmedim ama şöyle bakın. Bayağı içinde var.
Bir tane yiyeyim, çok fazla oldu.
Neyse buna da artık az demezsiniz diye düşünüyorum. Bayağı boldan koyduk. Yani çok koysak dert, az koysak dert oldu.
Ben bunları keseyim.
Şimdi kiviyi keselim. Kiviyi de yerleştirelim. Sonra bonibonları.
Kivi yıkanır mı?
Kivi yıkama, sadece kabuğunu soyacağız. Kivi yıkama, gel soyacağız sadece. Bunları da yapalım. Eskiden biz mandalinalarla Nasrettin Hoca yapardık. Nasrettin Hoca'nın kabuğuna benzediği için siz hala yapıyor musunuz bilmiyorum ama böyle soyup soyup parmağımızda dolaştırırdık. Ah eskiler, ah eskiler. Şimdikiler nerede bilecekler? Hadi şimdi kiviyi soyuyoruz. Ustamız kiviyi de kesiyor, gördünüz mü? Mandalinlerimiz ne kadar fazla. Artık buna da bir şey demezsiniz. Kiviyi de böyle güzelce ne özenle yapar. Her şey çok özenlidir masalın. Evet.
Kesebilsem. Hı.
Kestik. Şimdi onu da böyle küçük küçük parçalara böl kız. Bir tane kivi yetsin. <laughs> Evet. Bakın kivimizi de yerleştiriyoruz ama ben kiviyi çok merak ediyorum. Aslında kivinin içine bir de limon mu sıksak iyice böyle ekşi olsa. Ne dersin?
Hı.
Yani değişik bir şey olsun.
Bence yaparız ya. Olur bence, güzel olur.
Ya da bunun içine böyle ekşi ya da bunun içine böyle ekşi bir şey deneyelim.
Yok ya, mandalina kendi tadıyla kalsın bence. Biz şey kiviye koyalım.
Kivinin içine mi limon? Bakın limonumuz da var. Limon sıkalım böyle Sprite. Foşur foşur böyle bir buz tutsun bakayım.
Coşsun yani.
Coşsun. Kivimiz az geldi. Şimdi biraz daha çoğaltalım. Sonra buna da, bunu da sürpriz. Bu sürpriz mi olsun, bunu da mı göstereyim? Buna bonibon dolduracağız. Yani ne sürprizi?
Evet, ne sürpriz.
Ha, bonibon birazcık da kuru üzüm. Bu da şey, deve kuşu yumurtası gibi.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi yapacağız onu.
Ay yetmiyorsun.
Hadi bakalım. Evet, şimdi her şeyimiz hazır. Üstüne gazozumu dökeceğim. Gazozu da taşıyabilirsen inşallah. Bayağı fazla almışım sanırım. Bugün böyle bir ayarsızlık yapmışım. Evet, gazozumuzu dökelim. En önemli şey bunun biliyorsunuz böyle kar tanesi olması için yapılması gereken en önemli şey ne? Gazoz dolması.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Şu an bunlar okey de bonibon ve bunun tadının hiç güzel olacağını düşünmüyorum.
He. Hadi bakayım, sanki öbürleri çok çok güzel oluyor. Evet, güzel oluyor, güzel. Şaka yaptım. Oo, bakın. Şimdi şuna dök.
Tam bir kar.
Şuna dök. Oh, gerçekten kar tanesi. Şuna limon dökelim. Ay şimdi bonibon kutudayken üstüne dökeceğim sandım.
<laughs>
<laughs> Şimdi, şimdi, şimdi limon.
Ay. İlk başta bunu dökelim.
Hayır, onu dökmeyecektik ya.
Aa doğru.
Bunu dökelim.
Elimden gözüküyor değil mi?
Evet, gözüküyor. Hadi dök. Oh, şöyle limonu da sıktık. Oh oh oh. Şimdi bir şey olmaz, o da donsun.
Ay kabuğu düştü içine.
Şimdi bonibonunu dök.
<laughs>
Bonibonunu dök. Bir tanesini dök bence. Şimdi öbürünü yersin sen.
Çok az oldu ama ya.
Çok az oldu ama olsun. Dur, kuru üzüm, üzüm atalım, üzüm. Hepsini harcama.
Tamam.
O ne?
Şöyle ballı şekerli. Ha?
Dur bari ikiye bölelim şunları.
Yok yok bölme. Sen gazozu dök.
Ben diğer taraftan ısırmak istiyorum çünkü.
Gazozu dök.
Yer dökelim.
Hadi dök. Oh, birazı da mideye gitti. Çok şükür. Bu arada Öykü yukarıda ders yapıyor. Artık deneme zamanında gelir herhalde, bilmiyorum. Belki de gelmez. O çok seviyor.
Uçar uçar.
Hadi dök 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 dök. Oh oh oh. Ay karıştı hepsi birbirine. Boşuna dizdin sen. Şimdi biz bunları ne yapıyoruz? Aldığımız gibi buzluğa koyuyoruz. Bakalım sonra böyle istenilen kar gibi buzlar oluyor mu?
Bu niye böyle oldu?
Onun rengi kaydı. Abo, bonibonlar eridi içinde. <laughs> Hadi biz onu hemen buzluğa atalım. Sonra bakalım sonuç nasıl oluyor. Buzluktan çıkardık. Bakın bu bonibonlu olan bir tuhaf olmuş. Böyle renkleri toparlanmış. Bu kivili alan güzele benziyor. O alın bakın bol bol içi. Bol bol malzeme. Bu da mandalina olan. Bakalım şimdi biz bunu çıkartalım. Sonra da deneyelim. Kıtır kıtır olmuş mu? Deneyelim bakalım biz sonra. Hadi çıkartabiliyor muyuz? <laughs> Evet, şimdi yaptık. Çıkartıyoruz. Bakın.
Oo.
<laughs> Oldu. Bu çıktı.
Aa, bu daha demin çıkmıştı.
Şöyle göstereyim.
Niye şimdi çıkmadı?
Demin çıktı. Şimdi çıkmıyorlar. Çok inatçılar. Bu da böyle göstereyim. Çok güzel. Birazdan şimdi deneyeceğiz.
Bu da böyle ama <laughs> çıkamadı.
<laughs> Ama çıkartamadı. İnşallah deneyeceğiz. Hazır mısın? Ay, elimiz dondu. <laughs>
Tamam, hazırım.
Hazırım. Başlayalım.
Bir şey diyeceğim, bu çok güzel.
Bu çok güzel. Onda limon da var. Ondan bir kere ben ısırayım. Ben ısırayım. Sen çok yeme. Sen çok yeme, hasta olursun. Sen meyvesini ısır. Hmm. Bu sırf böyle kivili limonlu acayip bir şey olmuş.
Oo.
Oh. Hmm. Neyse keseyim.
Evet, çok beğendiğiniz asma videosunun asmır mıdır? O videonun bir tane daha yaptık. İkincisini daha yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle üç çeşit olarak yaptık. Biz çok beğendik. Bu sefer malzemeyi bol koyduk. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bütün yorumlarınızı cevaplıyorum. Instagram hesabımızda aşağıda linki var. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.